Evet, bugün sizlere Rampage Rapido profesyonel oyuncu klavyesinin kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştireceğiz. Klavye Türkçe arkadaşlar. Türkçe Q dizilimli. E, multimedya tuşları var. Yarı mekanik, yani semi mechanical diye geçiyor. Bakalım ne kadar mechanical. E, şöyle bir kutuda geliyor. Kutusu güzel. Arkada bilgileri yer alıyor. Türkçe özellikleri. Ağırlığı orta ağırlıkta. E, yani bir kilo altmış gram bir ağırlığı varmış. Kutusunu açıyoruz. Şöyle. Membran bir klavye. Yarı mekanik olmasına rağmen membran bir klavye. Çıkartıyoruz. İçerisinden bir adet e, kılavuz çıkıyor. Kılavuzu atıyoruz. Kutuyu da atıyoruz kenara. Ambalajdan da çıkartıyoruz. Evet. Klavyemiz bu şekilde. Örgü bir e, kabloya sahip. Gayet sağlam bir kablo. E, kaplamasına baktığımızda şurada tırtıklı, yani düz olmayan bir plastik aksam var. Altındaki e, yapışkanlar çok kuvvetli. Yani hiçbir şekilde oynamıyor arkadaşlar şeyde, özellikle bu masa. Yani mümkünatı yok, oynatamazsınız. Silikonlar çok kuvvetli. Onun dışında yükselticileri bakalım. Yükselticiler de oturaklı. Kabloyu şey yapabileceğiniz burada yön şeyi var ama yani bu kabloyu buradan bastırmaya gerek var mı bilmiyorum. Evet. Bunu bağlayalım ünitemize. Bağladık. Işıklar geldi. Evet. Şöyle şık bir açılışı var. Daha iyi görmek adına ışığı kapatalım. Buradaki ışığımızı da kapatalım. Evet, L E D detaylara baktığımızda L E D detaylar yani orta seviye. Hani çok üst bir parlaklığı yok. Yani R G B olduğunu, R G B mi bilmiyorum ama L E D'ler çok şey değil. Yani kötü değil ama <clears throat> diğer mekanik klavyelerin R G B olanlarına göre biraz orta seviye kalıyor. Tuş hissiyatına bakalım. Önemli olan bu tuş hissiyatı. Bunlarda beyaz switch var arkadaşlar. Yani bu klavye membran bir klavye. Ee, beyaz switch var. Ee, yani sırf ses çıkarsın diye. Benim diğer klavyemde membran bir klavye. Arada fark var mı? Arada neredeyse hiçbir fark yok. Tuşun kalitesine gelecek olursak, yani orta seviye bir tuş. Ee, üst seviye mekanik klavyeler de incelemiştim. H P olsun, e, Inca'nın olsun. Onlardaki tuşlar gerçekten premium hissiyatı veriyorlar. Ee, bu biraz orta seviye. Yani kötü de değil. Biraz mat bir yüzeye sahip. O matlık gayet önemli.
Ama e, response dediğimiz tepkime gayet şey, hızlı. Çok hızlı yani. Bir de mekanik klavyedekiler gibi takır tukur ses çıkarmıyor. Gayet sessiz. Gece oynamak için, yazmak için gayet ideal. Buradan bakalım. Buradan modlarını değiştiriyoruz ışığın. F N'ye basıp. Bu ne? Bu kapatıp açıyor. Bunda bir de Windows kilit özelliği var. Windows tuşunu kilitlediğimiz zaman şurada bir ışık çıkıyor. Windows tuşuna yanlışlıkla basma ihtimaliniz ortadan kalkıyor arkadaşlar. F N'ye basıp tekrar açarsak açıyoruz. Onun dışında olmazsa olmaz en sevdiğim özellikler ses artırma, azaltma, mute tuşu, play pause tuşları var. Şurada bir Rampage logosu var. Onun dışında burada makro atabileceğimiz altı tane tuş var. Bunları yazılımla değil, buradan bir iki kombinasyon yaparak tuş atıyoruz. Bunların basma hissiyatına bakıyorum. Güzel, gayet güzel. Klavye gayet sessiz, ideal orta seviye bir klavye. Biraz yüksek. Yükseklik tabii yüksek. Tuş hissiyatı güzel. Ama R G B'si bir tık daha iyi olabilirmiş. Yani komple ışığı kestiğimiz zaman bir tık daha iyi olabilirmiş. Onu ha, tek tuşla kapatabiliyormuşuz bunu. Ha, bu R G B'nin parlaklığını ayarlıyor. Onun dışında <clears throat> evet. F N tuşuna basıp e, tuş sayı tuşlarına bastığımız zaman farklı kombinasyonlar geliyor. Hmm, bu şıkmış. Çok hızlı ama. Ona da gerek yok, göz yoruyor. Hmm, bu gayet güzel arkadaşlar. Sabit ışıklar. Gayet. Evet, şunlar çok bir işe yaramaz ama <clears throat> en güzeli sabit ışık. Ha. Buna bastığımızda da arkadaşlar şey rengi değişiyor. Aynı renge bastığımızda. Ben bu kırmızıyı çok beğendim. Kırmızı gayet güzelmiş. Gayet şık gösteriyor. Asıl klavyeyi gösteren renk bu. Ötekiler çok bir şey yok. Mavi de güzelmiş bayağı. Yeşil de güzel. Ama sabit renkler daha güzel. Mor da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu şekilde de sabit oluyor. Ama tek renkler e, yakıyor. Evet. Asıl renk bu. Şu yanda iki tane daha şey var. E, aydınlatması var. E, klavye gayet fiyat performans olarak e, ideal bir klavye. E, tuş basma hissiyatı da güzel. Ama bir premium seviye e, değil yani. Üst seviye klavye şeyi beklemeyin. Ama kötü de değil yani. O eski dandik plastiklerden değil. Yalnız e, şey bunlarda en çok şikayetlerden biri soyulma oldu. Şurada bir tuşun bir tanesinin kenarında hafif bir soyulma noktası var. Muhtemelen uzun vadede bu parmaklar basa basa soyulma gerçekleşebilir. İşte bilek desteği kısa. Biraz daha uzun olsaymış güzel olurmuş. Ama multimedyası olsun, e, bu tuşlar olsun. Tam bir fiyat performans ürünü. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan, takılan her türlü soruyu yorum altına bırakabilirsiniz.